Yenimahalle Pazar Pazarımızdan bütün hemşerilerimize, Antalyalılara selamlar, sevgiler. Belediyemiz korona ile mücadele konusunda bütün imkanlarını seferber etti. İlk vakanın Türkiye'de görüldüğü andan itibaren belediyemiz bütün hazırlıklarını hemşerilerimizin ihtiyaçlarını karşılamak için seferber etti ve bu şekilde çalışmaya da devam ediyor. on gündür altmış beş yaş üstü büyüklerimizde kronik rahatsızlığı olan hemşerilerimize maske üretimi ve maske dağıtımını en güzel şekilde yaptık. Bununla da kalmadık. Sıvı el dezenfektanı üretimi konusunda da belediye sağlık merkezimizi seferber ettik. O taleplere de cevap verdik. dört Nisan'dan itibaren Bilim Kurulumuzun çarşıya, pazara, sokağa çıkan, toplu yerlerde bulunan kimselere maske zorunluluğu getirmesinin ardından da maske dağıtım ağımızı geliştirdik ve genişlettik. Şimdi bütün hemşehrilerimizin taleplerine yetişeceğiz. Siz evinizde kalın, maskeleri size biz getireceğiz. sıfır beş yüz elli beş sıfır yirmi dört sıfır yedi sıfır yedi numaralı WhatsApp iletişim merkezine taleplerinizi iletebilirsiniz. İkincisi, gördüğünüz semt pazarlarının hepsinde, sadece burada değil, Kepez'in bütün pazarlarında ücretsiz maske dağıtımlarımız hafta boyunca devam edecek. Bu zor günler elbette geçecek. Belediye olarak sizlere her zaman yakın olmanın, her türlü talebi karşılamanın ve her türlü talebinizde sizin muhatabınız olmanın azmi, gayreti, kararlılığı içerisindeyiz. Bu zor günleri birlikte yardımlaşarak, dayanışarak ve bu zor günlerin yükünü birlikte beraber paylaşarak geçireceğiz ve yok edeceğiz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.